Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Okan Kaltu, şehir merkezinde bulunan stadyumun neden kaldırıldığını ve yerine yapılacak olan ikinci etap Millet Bahçesi konseptiyle Düzce'nin neler kazanacağını paylaştı. Uzun yıllardır Düzcespor'un maçlarına ev sahipliği yapan Düzce Şehir Stadı yerini yeşillikler içerisinde ve Düzcelilerin şehir merkezinde rahatça nefes alabilecekleri bir konsept haline bırakmaya hazırlanıyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün geleceğin Düzce'sini oluşturma vizyonu ve bu yönde başlattığı projeler ile şehri bir bütün halinde ele alan yaklaşımıyla şehir stadının mevcut alandan kaldırılacağını dile getiren Okan Kaltu şöyle konuştu.
Evet, bu stat Düzcelilerin ilk göz ağrısı. Düzce Spor'un ilk göz ağrısı. Herkesin burada acı tatlı hatıraları var. Takdir edersiniz ki artık şehirleşmede bu gibi hızlı büyüyen şehirlerde artık statlar şehir merkezinde kaldığı için şehirlerin dışlarına taşınıyor. Bunun da ilk etabı karşı taraftaki maraton tribünün sökülüp Şıralık tribününe taşınmasıydı. Biz burayı Millet Bahçesi olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz Millet Bahçesi 1 hemen bunun arkasındaki kısımda. Burayı da Millet Bahçesi 2 olarak düzenleyeceğiz. Konsepte ellemiyoruz. Bu konsepti bırakıyoruz. Stat aynı şekilde çiz saha olarak duracak. Buradaki planlamamızda, düzenlememizde şurada bir sahne yapıyoruz. Yani Düzce'deki bundan sonraki bütün konserler, etkinlikler, büyük konserler burada yapılacak. Millet Bahçesi 1 ile Millet Bahçesi 2'yi Güneş Tıp'ın önünden birbirine bağlayacağız. Oraya da yeşil yol diyeceğiz. Orayı trafiğe kapatacağız. İşte Kafeteryalar Caddesi olacak. Orası Düzce'nin böyle nefes aldığı, iki nefes alacağı yeri birbirine bağlayan bir cadde olacak. Konsept olarak da çok güzel bir yer olacak. 15 Temmuz Parkı ile beraber bu alanı komple birleştirip bu alanı Düzcelilerin hizmetine sunacağız Millet Bahçesi olarak. Nurettin Zafer'i de oradaki işte yan sahanın, yedek stadın yanında yaptığımız yan sahaya taşıyacağız. Burada yeşil alanlar, kafeteryalar, insanların rahat rahat dolaşıp gezeceği, nefes alabileceği mekanlar oluşturduk. Proje çok güzel. Yakında bunu basınla da vatandaşlarımızla da paylaşacağız. Şehrin içinde 52 dönüm bir yeşil alan yapacağız. Öbür Millet Bahçesi'yle de birleştireceğiz. İnsanlar orası kalabalıksa buraya gelecekler, burası kalabalıksa oraya gidecekler ve ben ikisinin de kalabalık olacağını tahmin ediyorum. Burası gerçekten Düzce'nin gözde yerlerinden birisi olacak. Burayı yaparken biz çevresini de planlayacağız. Asfaltıyla, kaldırımıyla, düzenlemeleriyle. Buranın çevresi önümüzdeki yıllarda çok çok hızlı bir şekilde değişecek.